Merhabalar. Bugünkü konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. İlk önce cebirsel ifadenin tanımını yapalım. Burada da yazdığı üzere en az bir bilinmeyen ve bir işlem bulunduran ifadelere cebirsel ifadeler diyoruz arkadaşlar. Cebirsel ifadelerde sayılar yerine harfler kullanılıyor. Ve bu harflerin ismine de değişken deniliyor. Şimdi bunu birazcık açmak istiyorum ben. Ne demek istiyor aslında bize? Şimdi arkadaşlar içerisinde harf bulunduruyor. Bu harflerimiz genellikle X, Y, Z şeklinde kullanılır. Ve bunlar değişkenmiş. Mesela herhangi bir ifade yazayım, cebirsel ifade. İşte bu yazdığım üç x dediğim şey cebirsel ifadedir arkadaşlar. Çarpı olduğunu biliyorum. Çünkü burada araya nokta koysa da koymasa da ben olayın çarpma işlemi olduğunun bilincindeyim arkadaşlar. O zaman ben burada x yerine bir koyarsam üç çarpı birden neye ulaşırım? üçe. Peki x yerine iki koyarsam üç çarpı ikiden neye ulaşırım? altıya. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? X yerine kafama göre sayılar koyabiliyorum şu anda. Değiştirebiliyorum. E birazcık ismi üzerinde olmadı mı? Yani adı üzerinde arkadaşlar x'lerim değişken oldu. Yani bu bilinmeyenler aslında bana herhangi bir koşul vermediği sürece x yerine istediğim sayıları koyabiliyorum demektir. Birinci duruma geçecek olursak arkadaşlar. Bir sayının üç katının beş fazlasını belli eden cebirsel ifadeyi yazalım diyor. üç ile çarp diyor yani bir sayı. O sayı ne? E bilmiyorum. Bilinmeyene ne diyorlardı cebirsel ifadelerde? X, Y, Z harfleri. Ben X'i seçmek istedim. üç katı demek arkadaşlar X çarpı üç demek. İşte üç çarpı X demek. Artık sana hangisi kolayına geliyorsa. Ama biz genelde e, defterlerimizde, kitaplarımızda, tahtalarımızda şu şekilde üç x şeklinde yazıyoruz. Neden? Daha şık bir görüntü ve genel kitaplarımızda bu şekilde kabul görülmüştür. Ama sen biliyorsun ki şuradaki ifadelerden üç çarpı x olduğunu. Şimdi üç katını aldım. Güzel. Ne diyor? beş fazlasını al. Yani beş ekle diyor arkadaşlar. Fazla demek ne demek? Arttırmak. O yüzden ne yapıyorum? Artı beş ekliyorum. Şimdi ikinci duruma bakarsam arkadaşlar. İkinci durumda da bir sayı. O sayım ne? X olsun hadi yine. üç fazlasının beş katı. Ne yap diyor? üç ekle. üç ekliyorum. Ekledim. Çok güzel. beş katını al diyor. beş katı demek ne demekti? Çarpı beş demekti arkadaşlar. E beşe çarptım ama e, içim inanın hiç rahat değil. Çünkü ben şu an ne yapmış oldum arkadaşlar? üçün beş katını almış oldum. Ama benden ne istiyor?
üç fazlasının yani şu ekibin komple beş katını al diyor. O yüzden arkadaşlar ne yapmak zorundayım? Mutlaka ve mutlaka parantez kullanmak zorundayım arkadaşlar. Yani iki durum arasındaki farka bakarsak belirli bir sayı eklenip katı alınırsa mutlak suretle arkadaşlar ne yapmamız lazım? Parantez koymamız lazım. Terim dediğimiz şey her bir artı ya da eksi işaretleriyle birbirinden ayrılan ifadelere denilmektedir. Peki katsayı dediğimiz nedir? Bilinmeyenin yanında bulunan ve sabit sayı olarak bulunan ifadedeki sayımız katsayıdır. Yani cebirsel ifadelerde gördüğümüz tüm sayılardır. Şimdi arkadaşlar aşağıya baktığımız zaman beş x artı yedi ifadesi diyor birinci durumda. Birinci durumda beş x artı yedi ifadesine bakacak olursak artı işareti bir tane var ve birbirinden ayrılmış iki tane ifade var. Bunların her biri nedir arkadaşlar? Terimdir. Şimdi beş x artı yedi ifadesinde kaç tane terim var o zaman? iki adet terim vardır. Peki arkadaşlar ben buradaki katsayılara bakarsam ne demiştik? Bir cebirsel ifadede gördüğümüz bütün sayılar neymiş? Bir katsayıymış arkadaşlar. Gördüğüm sayılar beş ve ne var? yedi olmak üzere iki tane de neyimiz var arkadaşlar? Kat sayımız var. Bunlar katsayılardır arkadaşlar. Peki sabit terim nedir? Sabit terim de içinde değişken yani bilinmeyen, bulundurmayan ifadedir arkadaşlar. Yani ben bu ifadede beş x artı yedi ifadesinde içerisinde bilinmeyen bulunan ifade hangisi? Gördüğünüz üzere yedi. O zaman burada yedi dediğimiz şey nedir? Sabit terimdir arkadaşlar. Hemen ikinci duruma bakalım. İkinci durumda güzel bir ifade vermiş bana. üç x kare artı yedi y artı sekiz eksi on üç y kare ifadesini vermiş. Bu ifadesinde bakalım neler var. İlk önce arkadaşlar terimleri bulalım. Terimler her artı ve eksi işaretleriyle birbirinden ayrılan ifadeler. üç x kare artı yedi y artı sekiz ve on üç y kare olmak üzere dört adet terim mevcuttur. Peki arkadaşlar bu durumda katsayılara bakalım hadi.
Cebirsel ifadede gördüğümüz bütün sayılar neydi arkadaşlar? Katsayıydı. Hangi sayılar var? üç var, yedi var, sekiz var ve eksi on üç var. Dikkatinizi çekti sanıyorum burası. İşaretiyle birlikte alıyorum bütün katsayıları arkadaşlar. Önünde artı varsa artı ile alıyoruz. Önünde eksi varsa eksi ile alıyoruz arkadaşlar. İşaret önemli. Peki son olarak neyi bakmamız lazım? Sabit terime bakmamız lazım. Sabit terimde neydi? Yanında değişken bulundurmayan. Bakıyorum yanında x kare değişkeni var birinci terimin. İkinci terimin yanında y değişkeni var. Üçüncü terimin yanında değişken yok. İşareti de artı olduğu için artı sekiz olarak alıyorum arkadaşlar. Ama artıyı yazmamıza gerek yoktu. Evet arkadaşlar, şu an dikkatinizi ne çekti? İlk beş x artı yedi örneğinde katsayımız beş ve yedi, sabit terimimizde ne geldi arkadaşlar? yedi. Peki ikinci ifademizde yine katsayılarımız üç, yedi, sekiz ve eksi on üç geldi. Sabit terimimiz ne geldi arkadaşlar? sekiz geldi. Yani aslında bütün sabit terimler aynı zamanda katsayıdır diyebiliriz. İfadelerde çarpma işlemine geldik. beş ile üç x'i ilk olarak çarpalım. beş çarpı üç x diyeceğiz. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi yaparken arkadaşlar iki sayıyı birbiriyle çarpıyorum ilk önce. beş ile üçü çarptım. Bildiğiniz üzere on beş geldi. Yanındaki bilinmeyeni direkt aynen geçiriyorum. Peki ikinci durumda bir tık daha geliştirdik sorumuzu. Ne diyor? iki x ile eksi yedi x'i çarpalım diyor. Paranteze yazmak istiyorum çünkü arkadaşlar kafamın karışmasını çok istemiyorum. Her zaman için parantezde yazmak en sağlıklı olan ifadedir. Mesela arkadaşlar burada da ilk önce yine sabit terimleri ya da katsayıları birbiri arasında çarpacağım. iki ile eksi yediyi çarptım, ne geldi? Eksi on dört geldi. Peki x ile x'i çarpıyorum. Sen üslü ifadeler konusundan şunu biliyorsun. Mesela iki üzeri üç ifadesiyle iki üzeri beş ifadesini çarparken tabanlar aynı, çarpım durumundaysa üstler ne olurdu? Toplanırdı. Yani üç artı beşten üstü sekiz geldi. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar tabanlar aynı, çarpım durumunda üst yazılmıyorsa bir demekti. bir artı birden üstü iki gelmiş oldu. Şimdi o zaman bu ifadenin sonucu neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi on dört ile x kareyi çarpıyorum. Eksi on dört x kare olarak buluyorum. Yani arkadaşlar arada ben nokta işareti koymaya yine gerek görmüyorum. Daha şık bir görüntü olduğu için. Peki üçüncü duruma gelelim. Üçüncü durumda ise üç ile iki x artı beş y'yi çarpmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemi yaparken parantez varsa eğer sırayla çarpıyoruz, adım adım çarpıyoruz arkadaşlar. üç ile iki x'i çarpıyorum. Artık kolayca bu işlemi yapabilirim. İlk önce sayıları çarpıyordum. üç ile ikiyi çarptım. altı, bilinmeyen x'imi direkt yanına yerleştirdim. üç ile beş y'yi çarpıyorum. Sayıları çarpıyorum. üç ile artı beşi çarptım. Artı on beş geldi. Bilinmeyenim y, onu yanına yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi geldi dördüncü duruma. Dördüncü durumda iki tane parantezli ifade var. Birincisi iki x artı bir, ikincisi x eksi bir. Bu ifadeleri çarparken arkadaşlar yine adım adım birbirleriyle çarpacağım. iki x ile x'i çarpıyorum. X'in önünde hiçbir şey yazmıyorsa bu gizli bir bir var demektir arkadaşlar. iki ile biri çarptım iki. X ile x'i çarptım. Şurada da gördüğünüz üzere x kare gelmiş oldu. Şimdi sırayla ikinci terime geçiyorum. iki x ile eksi biri çarpacağım. iki ile eksi biri çarptım. Eksi iki. Bilinmeyenin bir tane var. O da x arkadaşlar. Onu da yanına yerleştirdim. Daha sonra iki x ile olan işim bitti. Sırada bir ile olan işim var. bire geldim. bir ile biri çarptım. bir geldi. Bir tane de bilinmeyenim x var. Onu da yanına yerleştiriverdim. Daha sonra iki tane sayıyı çarpacağım. Artı bir ile eksi biri çarptım. Eksi bir geldi. Aynı ifadeleri kendi aralarında toplayabilirim arkadaşlar. Bu iki x kare kareli bir ifade olduğu için bu x kare olarak gelecek. Daha sonra eksi iki x ve eksi bir x'i görüyorum arkadaşlar. Pardon, artı bir x'i görüyorum. Eksi iki ile biri topladığım zaman ne geldi? Eksi bir gelmiş oldu. Eksi bir tane x, bir de eksi birimiz yanımızda sabit sayı olarak. Yani arkadaşlar şuradaki eksi bir yazmak durumunda değilsin. Sen iki x kare eksi x eksi bir olarak çözümüne ulaşa. X artı birin karesini çözelim. Bakalım bu nasıl gelecek? X artı birin karesi demek ne demek? Mesela sen üçün karesini alırken ne yapardın? üç çarpı üçten dokuz derdin. O zaman x artı birin karesini alırken de ne yapmak durumundasın? X artı bir çarpı x artı bir yapmak durumundasın. O zaman arkadaşlar şimdi sırayla yine dördüncü durumdaki gibi işlemimi yapıyorum. X ile x'i çarptım. Artık bakın elim nasıl hızlı alıştı. X kare. X ile biri çarptım. bir x ama bir yazmama gerek yok. bir ile x'i çarptım. X. bir ile biri çarptım.
bir. Yani burada son olarak düzenleme yapmak istersem arkadaşlar kareli olan ifade bir tane, x, x, bir x, bir x daha toplam iki tane x eder. Bir de sonunda ne var? Artı birimiz var. Onu da eklediğimiz zaman cevabımız x kare artı iki x artı bir olarak bulunmuş oldu.